Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. iki yüz yirmi bir sıra sayılı kanun teklifinin on üçüncü maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Hükümet yabancı sigara fabrikalarına verdiği tavizle Türk milletine yönelik bazı yasaklamalar getirmektedir. Türk tütün sektörü sigara kartellerinin kontrolüne geçmiştir. Yaşanmakta olan ekonomik sorunlar içerisinden hükümet çıkış ararken sigara fiyatını, alkol fiyatını artırma yollarına gitmekte, kendince de vatandaş buna bir takım çözümler aramaktadır. Devlet tütün, makaron, sigara kağıdı, sigara, sigara filtresine koyduğu kısıtlamalarla vatandaşı kontrollü sigara içmeye ve böylece vergi vermeye zorlamaktadır. Makaron, sigara filtresi veya sigara kağıdı taşınması kolay olan şeylerdir. Bunlar yükte hafif, pahada ağırdır. Bir nevi bunların kaçakçılığı teşvik edilmiş olmaktadır. Devlet sigarada makul bir vergi alsa vatandaş da gayrimeşru yollara sapmayacaktır. Bugün ruhsatsız silah taşımanın cezası bir ila üç yıl arasında hapis cezasıdır. Aynı şekilde uygun olmayan tütün ya da alkol tüketiminin cezası da bir ila üç yıl arasında hapis cezasıdır. Yani legal tütün piyasası dışından alışveriş yapmak kaçak silahla eş tutulmaktadır. Şöyle bir düşünelim. on dört buçuk liralık sigaranın on iki virgül kırk yedi lirası vergiyken iki lirası maliyettir. Bu derece ölçüsüz ve mantıksız verginin vatandaşı getirdiği nokta yasa dışı yollara sapmaktır. Bu zorlamaların sonunda vatandaş artık kenevir eker gibi tütün ekerse şaşmamak lazım. Bunlar arzu edilecek şeyler değildir. Ne olursa olsun tütün ve alkol üzerindeki bu vergi vatandaşı çok zorlamaktadır. iki bin on sekiz yılında devlet alkol ve sigaradan elli bir nokta bir milyar lira vergi almıştır. Yani iki bin on sekizdeki gelir vergisinin yüzde yaklaşık dokuzunu Türk sigara ve içki tiryakileri ödemişlerdir. Kişi başına gayri safi milli hasılanın yedi bin dolar civarında olduğu bir ülkede bu vergiler ölçüsüz ve mantıksızdır. Sigaraya uyguladığımız vergiyle dünyada sigaradan en çok e, vergi alan şampiyon devletiz. En yüksek alkol vergisi alan dünyanın altıncı ülkesiyiz. Bu şekilde vatandaş bu maddeleri kullanmaktadır.
Bulduğu zehirli maddelerle kendini öldürmektedir. Bir litre rakı iki yüz liraya satılırken maliyeti kırk lira civarındadır. Alınan vergi son derece hesapsızdır. Önceleri etil alkolü vatandaş dışarıdan bulup bir kimyager becerisiyle kendisine içki hazırlarken daha sonra bunun üzerindeki baskı yüzünden etil alkol bulamamıştır. Ya metil alkol, alkol almıştır ya da bir takım düzenbazlar metil alkolü etil alkol diye satmıştır. Ve insan vücuduna toksik olan bu maddeler insanların hayatının kaybolmasına, hayatlarını kaybetmesine neden olmuştur. İçkide yüzde seksen çok yüksek bir vergidir. İnsanlık tarihinde görülmüştür ki gerek kısasa kısas cezaları, gerekse idam cezası gibi çok şiddetli cezalar dahi insanları suçu işlemekten alıkoyamamaktadır. Alınacak verginin makul oranda tutulması durumunda yüksek hapis cezaları ile kural dışı sigara, alkol tüketiminin önüne geçilemeyecektir. Olması gereken vergilerin vatandaşın satın alma gücüne de dikkate alarak belirlenmesidir. Bu sayede vatandaşın kaçak tütün, sigara, alkol kullanımı da önlenmiş olacaktır. Konumuz Tarım Bakanlığı olunca pancar ekicilerinden bahsetmemek olmayacak. Ekim ayının soyunu, sonu olduğu halde pancar fiyatları hala belirlenmemiştir. Bölgem Eski, Eskişehir çiftçileri önemli bir pancar üreticileridir. Her gün bunların şikayetleriyle karşı karşıya gelmekteyim ve haklı şikayetlerini dile getirmektedirler. Girdilerin yüksekliği de dikkate alınırsa pancar fiyatının dört yüz lira, en az dört yüz lira olması gerekir. Ayrıca Türk Şeker bu yıl pancar taşımada bir değişikliğe gitti. Önceleri pancar nakliyesini bölgedeki şeker fabrikaları ve nakliyeciler belirlerken bu yıl Türk Şeker kendi belirlemiştir. Ve de bu yıl belirlediği fiyat geçen yıl belirlediği, belirlenen, kabul edilen fiyatın yüzde yirmi üç altındadır. Sayın milletvekilleri, memlekette neyin fiyatı
Buyurunuz.
Memlekette neyin fiyatı düşüyor ki pancar taşımasının fiyatı düşsün? Bu fiyata nakliyeci pancarı taşımamakta, pancar ekicisinden ilave ücret almaktadır. İlave ücret almayan nakliyeciler pancar taşımasını yapmıyorlar. Pancar tarlada bekliyor. Çiftçi fiyat belirle, belirlenmediği için ne ekeceğine karar veremiyor. Hükümet bunların planlamasını yapamadığı için kafasına göre ürünlerde gümrük vergisini artıyor, artırıyor, azaltıyor. Kaybeden Türk çiftçisi, Türk milleti, milli servette düşme olmaktadır. Hepinize saygıyla selamlarım.
Önerge.